Evet, Granada'dan selamlar. Arkamda Alhambra Sarayı'nı şöyle ilk kez görebilirsiniz. Burada da eski bir cami varmış. Tabii ki kiliseye çevrilmiş. Hristiyanlar şehri tekrar ele geçirdikten sonra. Yani burası sanırım Alhambra'yı uzaktan fotoğraflamak için en güzel nokta. Yani şöyle gösterebilirim. Canlı müzik de var. Evet, Granada sokaklarındayım. Yine turla geldim. Bu sefer bayağı bir eğleniyorum. Tur rehberimiz gerçekten çok kafa bir insan. Yani muhabbet ediyorum, hani Granada tarihi hakkında konuşuyoruz. O zamanlar hani yaşananlar, Türkler, hani Müslüman topluluklar vesaire, hani samimi samimi sohbet edebiliyorum gerçekten. O yüzden hani gerçekten eğleniyorum. Bildiğiniz üzere Granada eski bir hani Endülüs'te Endülüs Emevileri adı altında bir Müslüman topluluğun yaşadığı bir topluluktu. Daha sonrasında hani sadece Granada'dan bahsetmiyorum aslında, bu yarımada mı diyorlar, Portekiz ve İspanya'nın bulunduğu alan aslında eski bir Emevi hakimiyetinde topluluktu. Hristiyanlar yavaş yavaş toprakları geri aldıktan sonra Granada son Müslüman topluluk olarak kalmış. Reconquest diyorlar. Yeniden işte ele geçirildikten sonra Granada. Bu sefer şehirdeki bütün Müslümanları, hatta Yahudileri şehir dışına kovarak sadece bir Hristiyan topluluğu yapmışlar. Bütün camiler kiliselere çevrilmiş. Bir tane cami var şu an şehirde. O da 20 yıl önce açılmış. Yani Müslüman topluluğa da iyiyiz mesajı vermek amacıyla, yani zamanında yıkmışlar ama whatever. Yani. Granada'daki ilk saatlerimde o camiye denk gelmiştim. Sadece ibadet saatleri açık olduğundan içine gidip şöyle bir inceleyemedim. 1492 yılında Granada'yı yeniden ele geçirmiş Hristiyanlar ve bu yılda da ilginçtir, Osmanlı'nın en güçlü zamanlarından biri. Hani İstanbul'u vesaire fethetmiş bir Osmanlı Devleti var o yıllarda. Hani 1453'te fethetmişiz, 1492'de işte Granada düşüyor. Osmanlı o zamanlarda ne yaptı? Araştırdım. Müslüman topluluğa yardım için yetişememiş Osmanlı. Genel olarak Müslümanlar burada zorbalıklara maruz kalmış. Ancak ilginçtir ki Yahudi topluluğunun büyük bir kısmını Osmanlı Devleti kurtarmış buradan. İstanbul'a, İzmir'e ve Selanik'e genel olarak yerleştirmiş. Bu da böyle ilginç bir bilgi tarihten.
Alhambra Sarayı'na girmeden önce şehirdeki boş vaktimizde yemek yememiz gerekiyordu. Ben de çok yüksek puanlı bir Türk restoranı buldum ve burada hayatımın ilk hünkâr beğendisini yedim ve inanılmaz iyiydi. Arkamdaki yapı şöyle göstereyim. Granada Katedrali. Aslında böyle uzun uzun göstermek istiyorum içine vesaire girip de turla geldiğim için şimdi ve sırf Türk restoranına gitmek için bayağı bir yol kat ettiğim için biraz uzaklaştım. Şimdi nehir kenarından geri turla buluşma noktasına gideceğim. O yüzden biraz hızlı olmam lazım. Sanırım şuradan katedralin net bir görüntüsünü gösterebileceğim. Bakayım. Bu arada seviye demedim değil mi ben? Granada. Aa, buradan gitmeliymiş. Şöyle gösteriyorum hemen. Granada Katedrali. Sanırım ki burası da medrese. Yani La Medrese yazıyor. Bizim muhtemelen medrese dediğimiz yerlerden. Şöyle göstereyim. La Medresa. Bakar mısınız ya şu Endülüs, Granada, Alhambra. Ortam gerçekten güzel ya. Şu an Granada'da Calle dos Tristes, yanlış telaffuz etmiyorsam bu sokaktayım. Bu sokağın olayı şöyleymiş. Buraya Hüzünlüler Sokağı diye çevirebiliyormuşuz. Eskiden Müslüman zamanlarından cenazeyi bu sokaktan Alhambra'ya taşıyorlarmış cenazeleri. Bu yüzden insanlar hani buradan geçenlerin hüzünlü olduğu için bu sokağa böyle bir isim vermişler. Tabii modern zamanlarda da sokağın romantik etkisinden, eski taş toprak hani o kültürü yaşattığından hala Hüzünlüler Sokağı olarak isimlendiriyorlarmış. Böyle gezmesi güzel bir yer. Evet, Alhambra'nın içinden selamlar.
İlk önce gezdiğimiz kısım garden kısmıydı. Sarayın bahçeleri, yaz bahçesi, kış bahçesi vesaire böyle ayırmışlar. Gerçekten güzel bir ambiyans ve hani içeriği serin tutmayı başarmışlar. Şimdi de sarayın içindeyiz. Bu şekilde bir Roma tarzı mimariyle yapılmış bir Roman binamız var. Şurada ise bir katedral var. Burası şöyle birazdan daha net göreceksiniz. Burası eskiden bir camiymiş. Ancak şehir Hristiyanlar tarafından yeniden fethedildikten sonra burası içerideki saraydaki en büyük caminin olduğu bu kısım tabii ki katedrale çevrilmiş.
Ja, das war echt Deluxe.
İçeride gift shop'lar var ve daha ilginci içeride otel var. Alhambra Sarayı'nın içerisinde iki tane otel var. Yani o kadar garip ki. Evet, biri tam olarak burada Hotel Amerika. Alhambra'nın içerisinde bir otel. Diğeri de tam olarak karşıda. Bunlar devlet tarafından sahip olunan ve bütün karları işte şehre aktarılan otellermiş. Daha doğrusu devlet değil, şehrin sanırım otelleri daha doğru olur. Yani koskoca Alhambra Sarayı'nın içerisinde otel, hediyelik eşyalar satan yerler, dükkanlar yani vesaire görmek, kafe falan var ya. Alhambra Sarayı'nın içerisinde. Çok ilginç geliyor bana. Şimdi şeyi de söyleyeyim. Alhambra Sarayı'na bilet bulmak çok zor. 2-3 ay önceden almıyorsanız neredeyse imkansız. Peki hani ne yapacağım? Bunu bilmeyerek hani bilet aldım, Granada planı yaptım vesaire. Endülüs'e gitmek istiyorum, 2 ay çok uzun süre bilet bulamayacağım diyorsanız bir yolu daha var. 48 saatlik Granada kart alırsanız bütün Alhambra Sarayı'na ek olarak da en güzel bölgesi olan neydi? Nasrid Gardens kısmına girebiliyorsunuz. Bu Nasrid Gardens kısmı çok sıkıntılı. 24 saatlik bilet alırsanız oraya giremiyorsunuz. Ancak 48 saatlik Granada kart alırsanız oraya da belirli saat aralıklarında girme hakkınız oluyor. O yüzden ona dikkat etmeniz lazım. En önemli kısmı o Nasrid Gardens. Yani oraya ziyaret edip edemeyeceğinizi, hangi saatlerde ziyaret edeceğinizi vesaire bilmeniz lazım. Ya işte bu sarayın en önemli kısmı, girmesi de en meşakkatli kısmı diyeyim. Ona göre önleminizi alın.
Evet, burası da Nasrid Palace olarak geçiyor. Alhambra'nın en güzel noktalarından biri. Güzelliğine bakar mısınız? Olur da Endülüs'e yolunuz düşerse Alhambra'ya mutlaka bir gün ayırın. Tarihi Müslümanlık döneminden kalan detaylarla dolu her köşesi ise ayrı bir hikaye. Yeşillikler içinde avlular, su sesiyle dolu bahçeler ve inanılmaz manzarası. Buraya bu kadar para verip geleyim mi derseniz cevabım evet gelin. Bence bu sarayda bir gün geçirin. Burada hem tarihin ihtişamını hem de doğanın huzurunu aynı anda hissediyorsunuz. Gerçekten anlatmakla bitmez. Bence gidin, görün.